Simian çizgisi sahipleri, ne iş yaparlarsa yapsınlar en iyi olmak isterler. Genellikle hayatlarında beyaz ve siyah vardır ve griye yer yoktur. Belirsizliği sevmezler. Odaklı, huzursuz ve sabit bir zihinleri vardır. Bu insanlara en güzel tavsiye odaklanma ve sabitlenme yeteneklerini kanalize edecekleri tutkulu bir iş veya hobi edinmeleri gerektiği olacaktır. Ancak çoğu inatçı olur ve tavsiye almaktan hoşlanmaz, bunu biliyorum. Stresle başa çıkmakta iyi değillerdir. Aşırı analiz etme ve duyguları içselleştirme ani öfke nöbetlerine sebep olabilir. Çocuklarda hareketli ve itaatsiz davranışlar şeklinde kendini gösterebilir. Çocuk aslında itaatsizlik değil, işleri kendi bildiği gibi yapmak istiyordur. Ve genellikle haklı olduklarına inanırlar. Daha fazla bilgi için takipte kalın.